Geçen hafta oldukça yoğun bir veri akışını takip ettik. Büyük Merkez Bankası'nın hani yılın son toplantıları da son derece kritikti. Burada hem FED hem Avrupa hem de İngiltere Merkez Bankası'ndan faizlerde değişim görmedik. Ve geçen hafta özellikle FED Başkanı Powell'ın hani faiz indirimlerinin tartışıldığını ifade etmesi piyasalardaki iyimser havayı besleyen bir durum oldu. Şimdi bu noktada şunu söylemek lazım. Piyasalar Kasım ayından bu yana artık merkez bankalarının faiz arttırımlarının sona erdiği ve 2024'te de faiz indirimlerinin başlayacağını fiyatlıyorlar. Ki biz de bu görüşe katılıyoruz zaten. Çünkü küresel tarafta enflasyonda kaydedilen iyileşme, ekonomilerdeki yavaşlama, bu parasal sıkılaşmanın, faiz arttırmanın gecikmeli etkileri gibi gelişmeleri göz önünde bulundurduğumuzda Merkez Bankası'nın faiz oranlarının getirdiği seviyeler makul seviyeler ve hani daha fazlasını yapmak için şu anki konjonktürde, şu anki görünümde Merkez Bankaları üzerinde ek bir baskı bulunmuyor. O yüzden artık faiz artırımının sonuna geldiğini ve 2024'te enflasyondaki bu düşüş eğilimi devam ettikçe ve ekonomiler soğudukça faizlerin de kademeli olarak aşağı geldiğini, faiz indirimlerinin başladığı bir süreci gözlemlemeyi biz de bekliyoruz. Piyasalar tarafındaki nokta bir miktar aşırıya kaçan beklentiler gördük. Yani faizlerin artırımı bittiği, faizin başlayacağı görüşünde genel bir fikir birliği var. Ama piyasalarda hani FED'den Mart'ta başlayıp 6 faiz indirimi beklentisi mevcut. Yani bu biraz yüksek bir rakam olarak kaçıyor, yüksek bir beklenti olarak kaçıyor. Çünkü hani hem Amerika ekonomisine ilişkin yumuşak inişi bekleyip, yani bir resesyon olmadan evet ekonomi yavaşlayacak ama bir resesyona girmeyecek düşüncesi, hem de FED Mart'ta başlayıp geri yıl sonuna kadar her toplantıda faiz indirecek düşüncesi bir miktar çeliştiğini düşünüyorum ben. Yani bu ya yumuşak iniş senaryosunun yerine resesyon endişelerine bırakması, Amerika ekonomisinin öngörülenden, tahmin edilenden daha fazla yavaşlaması durumunda evet olabilecek bir senaryo, ya da Amerika ekonomisi şu anki beklentilerde olduğu gibi yumuşak inişi başaracak ama FED daha az faiz indirecek. Bunlardan hangisi olacak? Bunu tabii ki ilerleyen süreçteki gidişat bize gösterecek. Çok net bir şey söylemek zor ama hem resesyon olmayacak hem 6 kez faiz indirimi olacak, birbiriyle çok uyuşmadığını düşünüyorum ben. Ki FED üyelerinden de son günlerde gelen açıklamalar biraz daha temkinli bir duruşa işaret ediyor. Bu hafta yani küresel piyasalarda daha temkinli bir fiyatlamanın etkili olmasının altındaki temel nedenlerden biri de bu. Bölgesel FED başkanlarından gelen açıklamalarda yani hiçbir FED başkanından hani faiz arttırımları devam edecek şeklinde bir açıklama gelmedi. Ama Mart ayının faiz indirimini konuşmak için erken olduğu söylendi. Yani FED başkanlarından da ki zaten yayınlanan noktasal grafiklerde FED üyeleri medyan beklenti, yani genel olarak 3 faiz indirimi öngörüyor.
Fed üyeleri faiz indireceğiz diyor 2024'te ama piyasa kadar bunu miktarsal olarak da zamanlama olarak da piyasanın daha gerisinde daha temkinli bir duruş ortaya koyuyorlar. O yüzden bu aşırıya kaçtığını düşündüğümüz iyimserliğin ilerleyen süreçteki ekonomik verilerle, Fed cephesinden gelecek açıklamalarla yeniden şekillendiği bir süreci de göreceğiz. Bu durumda küresel tarafta volatiliteyi bir miktar arttırabilir. Ama işin en nihayetinde artık hani faiz indiriminin bitip faiz indiriminin ne zaman başlayacağı konuşmak tabii ki risk iştahı üzerindeki genel geçtiğimiz aylardaki baskıyı hafifletiyor. 2024 bu anlamda yani biraz daha olumlu olabilir. En önemli risk unsuru bu noktada jeopolitik gelişmelerle küresel ekonomilerin beklenenden daha fazla zayıflaması olarak da karşımıza çıkıyor diyebilirim.
Şimdi önemli bir haftadayız çünkü merkezin kararı yarın var. Saatler 14'ü gösterdiğinde kararı alacağız ve son toplantıda 500 baz puanlık artışa politika faizi %40'lara çıkarılmıştı. Tabii beklentiler artık 250 baz puanlık artışın geleceği yönünde ama 500 baz puan seçeneği de masada. Yine uzmanlar bu konudaki görüşlerini de paylaşıyorlar ama özellikle son dönemde makro dengelerde iyileşmelerin yaşandığını takip etmekteyiz. Rezervlerde çok hızlı artışlar var. CDS'ler geriliyor. Bununla birlikte artık sıkılaşma döngüsüne baktığımızda da oldukça önemli adımlar vardı. Miktarsal sıkılaşmaya ve kredilerde selektif bir durum izlendiğine ilişkin. Ne dersiniz acaba yarın nasıl bir karar beklemek lazım?
Evet Gözde Hanım, dediğiniz gibi yani anketlere bakarsak eğer, yani son 1-2 haftalık gelen anketler yarın 250 baz puan geleceğini işaret ediyor. Yani şunu anlıyoruz, bir faiz artışı gelecek ve kuvvetle muhtemel de bu faiz artışı 500'ün altında bir faiz artışı olacak ve 250 ile beklemeye geçecek diye bekliyorduk açıkçası geçtiğimiz haftaya göre. Dolayısıyla da neye bakacaktık faiz karar metninde? Acaba Ocak ayında da bir ek faiz gelir mi? Beklentisi olacaktı. Çünkü piyasada evet, yani Aralık'ta son faiz artışını yapar bitirir diyenler olduğu gibi benim gibi Ocak'ta da ek bir faiz artışında gelebileceğini düşünenler de vardı. Özellikle bu piyasa katılımcı anketi geldi Cuma günü. Orada 12 ay sonrası için beklenen enflasyon, yine 2 yıl sonrası için beklenen enflasyon önemli. Çünkü özellikle 12 ay için daha da kritik. Çünkü reel faiz hesaplaması ağırlıklı olarak piyasada da buna göre yapılıyor. Şimdi orada bir gerileme var ama çok da istenir düzeyde değil. Ki Merkez Bankası'nın da aslında en rahatsız olduğu yer orası. Yani enflasyon beklentilerinde istenir bir gerileme, çıpalanma yok ki Sayın Hafize Gaye Erkan buna değindi. Yani biz adım atıyoruz ama algı, itibar, kabul tarafında çok çalışmıyor. Böyle giderse gerekirse daha fazla maliyete de katlanırız. Minvalde çok kararlı İstanbul Sanayi Odası'nın bir sözlü yönlendirmesi de vardı. Zaten karar metinlerine de baktığımızda bu enflasyon beklentilerindeki durumdan çok memnun olmadıklarını da anlıyoruz. Dolayısıyla orada istenir güçlü adımlara rağmen çok güçlü geri çekilmeler de göremiyoruz. Yani bir katılık görüyoruz. Şimdi bunu da hesaba katarsak 42,5'ta kalmama ihtimali yüksek bir Merkez Bankası gündeme geliyor. Ama şöyle bir durum da var. Ocak ayı için konuşuyorum. Ek bir faiz artışı için konuşuyorum. Ocak ayı tam işte ay sonuna doğru açıklandığı için seçime çok yakın Olan bir döneme de işaret ediyor. Dolayısıyla o döneme kadar bunu uzatmak isterler mi? Bir diğer tartışma noktası da o oldu şimdi piyasada. Bir de şu var tabii, hafta sonu Sayın Hafize Gaye Erkan'ın verdiği röportajda da yani biz artık durduk, durmaya çok yakınız yönünde vurguları da var. Şimdi bu hepsini birleştirdiğinde piyasa şu noktaya evrildi. Anketlere rağmen şu noktaya evrildi. Tamam, Merkez Bankası bir faiz artışıyla gelecek. Bu 250 değil de sizin de söylediğiniz gibi 500, hatta şöyle bir seçenek de var. Yani şimdi 500'e gelirse şöyle bir risk de doğabilir ki buna katılırım. Merkez Bankası bizim de hangi iletişimde bulundu son faiz karar metninde? Şunu söylüyor, diyor ki parasal sıkılaşma hızı yavaşlayacak. Şimdi hem bunu böyle bir söz yönlendirmeyle gelip bunun hakkını vermemek hem de piyasa beklentilerinin iki katı yine ve yeniden önden gelmek bir yön itibariyle piyasayı bozar mı? Yani öngörülebilirliği işte azalan, işte sürpriz yapan, tabiri caizse piyasanın terste kalmasını sağlayan bir Merkez Bankası'nı ister mi? Hani bu yönü de tartışmalı. Tüm bunları üst üste koyduğumuzda ben hani şu an şöyle bir durumda karşı karşıyayım. 250 baz puanla gelecekse ben bunu çok yeterli olacak kanaatinde değilim. Dolayısıyla açık kapı bırakarak bence geliyor olması gerektiği kanaatindeyim. Dolayısıyla sanki şu daha tüm bu anlattıklarım sonrasında bunları harmanladığımızda 500 olmaz ama 500'ün altında 250 de olmaz. Orta noktada bir yerde gelip ben artık durdum mesajı verecek olan Merkez Bankası bana şu an daha rasyonel gibi görünüyor açıkçası. Tüm bu anlattığım nedenleri ortaya koyduğumuzda. Dolayısıyla eğer 250 üstünde gelecekse bence bu 500 olmayacaktır. 500'ün altında 300-350 gibi bir oranla gelip ben artık durdum mesajı verme ihtimali var. Ama tabii şunu da bir tarafa atmayalım. 250 ile de gelme ihtimali de var ama 250 ile gelirse kuvvetle muhtemel hani artık çok çok yakınım minvalindeki sözlü yönlendirmeye yola devam etme ihtimali olabilir. Yani o zaman daha önceki patika geçerli olacak. Yani 250-250 yapıp Ocak'ta duracak bir Merkez Bankası gündeme gelir diye düşünüyorum ben.